Merhaba değerli arkadaşlar. Kripto paralarla ilgili günlük teknik analiz verileri paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 31 Ocak 2022 Pazartesi. Hepinize günaydınlar ve hayırlı bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Bugünkü analiz listemizde sizlerden gelen istekler üzerine Bitcoin, Ethereum, Serum, Polkadot, Avalanche, Radio Caca, Polymath, Chainlink, Axie Infinity ve Bitcoin Diamond kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri ve gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerini dolar endeksli dijital para olan USDT bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Her sabah olduğu gibi şimdi genel piyasa durumuna kısa bir göz attıktan sonra teknik verilerle videomuza devam edeceğiz. Şu an saat 06.35 itibariyle kripto para total piyasa hacminin 1.637 trilyon dolar, Bitcoin dominansının ise %42.76 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bu gece saat 3'te günlük ve haftalık kapanışını gerçekleştiren Bitcoin'in yeni güne ve yeni haftaya düşüşle başladığını görüyoruz arkadaşlar. Gün içerisinde Bitcoin'in de etkisiyle kripto paralar genelinde ani ve sert fiyat hareketleri olabilir. Dolayısıyla işleme girecek arkadaşların işlem açmadan önce kendilerine bir stop loss seviyesi belirlemelerini ve stop loss uygulaması yapmadan işleme girmemelerini tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda işleme girdikten sonra da iz süren stop uygulamanız her zaman için faydanız olacaktır arkadaşlar. Teknik verilerimize her gün olduğu gibi Bitcoin ile başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Şu an saat 06.37 itibariyle güncel fiyatı 36.891 dolar olan Bitcoin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 38.357 dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 38.796 ve üçüncü direnç seviyesi ise 39.279 dolar olacak arkadaşlar. Bitcoin için bugünkü destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin 37.434 ki şu anda fiyatın birinci desteğinin altında olduğunu görüyoruz. İkinci desteğini 36.851. Fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 36.504 dolardan alacak. İndikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı alımlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörü bizlere sat sinyali veriyor. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite olduğunu gösteriyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda Bitcoin için indikatörlerin genelinin satış bölgesinde olduğu görünüyor arkadaşlar. Videomuzu ilk defa izleyen arkadaşlarımız için burada kullandığımız stokastik RSI, MACD ve ATR indikatörlerinin ne anlama geldiklerini ve nasıl kullanıldıklarını videomuzun açıklama kısmından okuyup oradan detaylı bilgi edinebilirsiniz. Aynı zamanda görüş, öneri ve sorularınızla birlikte yarın için analizini istediğiniz kripto para ismini de yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz.
Teknik verilerimize Ethereum'la devam ediyoruz. Şu an saat 06.40 itibariyle güncel fiyatı 2516 dolar. Ethereum için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 2629. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 2650 ve üçüncü direnç seviyesi ise 2686 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin 2552, şu anda Ethereum'da birinci desteğinin altında olduğunu görüyoruz. İkinci desteğin 2502 ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 2460 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı stokastik RSI'da satımlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörü al sinyalinde arkadaşlar. ATR 14 indikatörü volatilitenin düşük olduğunu gösteriyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda Ethereum için indikatörlerin genelinin alım bölgesinde olduğunu görüyoruz. Serum'a geliyoruz. Şu an saat 06.46 itibariyle güncel fiyatı 2,227 dolar. Fibonacci göstergelerine göre Serum için bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 2,351. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 2,385 ve üçüncü direnç seviyesi ise 2,439 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin 2,231 ki şu anda Serum'un da fiyatı birinci desteğinin altında arkadaşlar. İkinci destek seviyesi 2,154 ve burayı da kırması durumunda üçüncü desteğini 2,088 dolardan alacak. İndikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı stokastik RSI'de alımlar olduğu görünüyor. 12,26 zamanlı MACD indikatörü de sat sinyalinde arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe Serum için volatilitenin düşük olduğu görünürken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Polkadot'a geliyoruz. Şu an saat 06.48 itibariyle güncel fiyatı 17,51 dolar. Bu fiyatını en son 2 Ağustos, 3 Ağustos ve 4 Ağustos'ta test ettiğini görüyoruz arkadaşlar. İlk defa da 30 Aralık 2020 tarihinde bu fiyatı görmüş. Polkadot için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 18,77. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 19,09 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 19,50 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin 17,65 ki şu anda Polkadot'un fiyatının da diğer altcoin'ler gibi birinci desteğinin altında olduğunu görüyoruz. İkinci destek seviyesi 17,14 ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 16,47 dolardan alacak. Polkadot için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörü sat sinyali veriyor arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alıyoruz ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin Polkadot içinde güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Avalanche'a geliyoruz. Şu an saat 06.50 itibariyle güncel fiyatı 65,48 dolar olan Avax Coin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 71,15. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 72,42 ve üçüncü direnç seviyesi ise 74,49 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin 65,83 ki şu anda fiyatının birinci desteğinin altında olduğunu görüyoruz. İkinci desteği 63,67. Fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü Desteğini 60,42 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zaman stokastik RSI'da nötr, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe de sat sinyalini alıyoruz arkadaşlar. ATR 14 indikatörü bizlere volatilitenin yüksek olduğu uyarısını yaparken günlük genel veriler özetine baktığımızda Avax Coin için indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Radyo CACA'ya geliyoruz. Raca Coin için şu an saat 06.51 itibariyle güncel fiyatı 0,0199 dolar. Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 0,00207. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 0,00212 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 0,00220 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,0192. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,0187 ve üçüncü desteğini ise 0,0179 dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Raca Coin için 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar olduğu görünüyor. 12,26 zamanlı MACD indikatörü sat sinyalinde ve ATR 14 indikatöründe de yüksek hareketli volatilite uyarısı geliyor arkadaşlar. Raca Coin için günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor. Polymath'e geliyoruz. Şu an saat 06.53 itibariyle güncel fiyatı 0,373 dolar. Polymath için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 0,389. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 0,395 ve üçüncü direnç seviyesi ise 0,405 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,370, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,364 ve üçüncü desteğini ise 0,355 dolardan alacak arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar olduğu görünüyor. Polymath için 12,26 zamanlı MACD indikatörü sat sinyalinde ve ATR 14 indikatöründe de volatilitenin düşük olduğu görünüyor. Günlük genel veriler özetine baktığımızda ise indikatörlerin genelinin satış bölgesinde olduğu görünüyor. Chainlink'e geliyoruz. Şu an saat 06.54 itibariyle Linkcoin için güncel fiyat 16,97 dolar. Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 17,79. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 18,16 ve üçüncü direnç seviyesi ise 18,76 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin 16,59, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğin 16,22 ve üçüncü desteğin ise 15,62 dolardan alacağını görüyoruz. Linkcoin için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'da nötr, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe de al sinyalini görüyoruz arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali gelirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin Chainlink için alış bölgesinde olduğunu görüyoruz.
Axie Infinity'ye geliyoruz. Şu an saat 06.55 itibariyle güncel fiyatı 50,64 dolar olan AXS Coin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 53,54. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 54,56 ve üçüncü direnç seviyesi ise 56,20 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 49,30, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 47,60 ve üçüncü desteğini ise 45 dolardan alacak arkadaşlar. Axie Infinity için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'da nötr, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe de al sinyalini görüyoruz. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite gösterirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin alış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Bitcoin Diamond'a geliyoruz. Şu an saat 06.56 itibariyle güncel fiyatı 0,889 dolar olan Bitcoin Diamond Coin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 0,927. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 0,943 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesinin 0,968 dolar olacağını görüyoruz. Bugün geçerli olan destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğinin 0,877, ikinci desteğini 0,861 ve üçüncü desteğini ise 0,836 dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Bitcoin Diamond için 14 zamanlı stokastik RSI'da satımlar olduğu görünüyor. 12,26 zamanlı MACD indikatörü ise hala al sinyalinde arkadaşlar. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite gösterirken günlük genel veriler özetine baktığımızda Bitcoin Diamond için indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, bugünkü analiz listemizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olmuştur. Yarın için analizini istediğiniz kripto para isimleriyle birlikte görüş, öneri ve sorularınızı yorumlar kısmına yazmanızı bekliyoruz. Yarın sabahki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı haftalar, hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bol kazançlar arkadaşlar.